Evet, herkese iyi günler diliyorum. Bugün 12 Şubat 2024 Pazartesi. Her pazartesi yaptığımız gibi bir haftanın fıkıh gündemi programından daha bir aradayız. Geçtiğimiz pazartesi 5 Şubat'tan bugüne kadar cereyan etmiş olan olaylardan bugün dahil olmak üzere fıkıh gündemi ilgilendirenlerini bugün konu edineceğiz. Bugün en başta tabii geçtiğimiz haftanın en önemli olayı hiç şüphesiz ki 6 Şubat 2023 tarihinde gerçekleşen Maraş merkezli iki büyük depremin yıl dönümü. Resmi kayıtlara göre 50 binden fazla insanımızı şehit verdiğimiz, vefat ettiği bir olayın son derece hepimizi etkileyen, bütün toplumu etkileyen, ülkemizi insanların hepsini etkileyen bir hadisenin yıl dönümü idi. Biz bu üzerinden bir hafta geçmiş olan bu süreç içerisinde depremde vefat etmiş olan tüm kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Mekanları cennet olsun. Rabbim günahlarını bağışlasın. Bir sene geçti. Gerçekten çok üzerinde hepimizi etkileyen, olumsuz yönde etkileyen, belki olumlu olarak da mesajlar almamıza vesile olan, olması gereken bir tabiat hadisesinden bahsediyoruz. Deprem bilimcilerin, sismologların verdiği bilgilere göre 100 yılın depremi, yani en büyük, geçtiğimiz 100 yıl içerisinde meydana gelmiş en büyük deprem. Yıkıcılığı da ondan daha fazla. Yani depremin şiddeti, birinci depremin şiddeti sabah 4.17'de olanın şiddeti 7.8 olarak, öğlen olanın şiddeti 7.6 olarak ölçüldü ama yıkıcılık açısından 10 şiddetinde olduğunu söylüyor ilim adamları. Gerçekten çok büyük bir felaketti. Resmi rakamlara göre 50 binden fazla insanımızı orada şehit olarak verdik. Burada tabii pek çok insanımız da yaralı olarak kurtuldu. Belki kolu, bacağı enkaz altında kaldığı için kesilen ve sakat kalan, bedensel özürlü hale gelen kardeşlerimiz oldu. Allah onlara da sabır versin, ölenlere rahmet eylesin. Geride kalanların sabrını artırsın. Burada tabii bir deprem gibi bir hadisenin olumsuz sonuçları bütün toplumu ilgilendiriyor. Bilhassa da gençleri ve çocukları olumsuz yönde etkiliyor. Pek çok çocuğumuz depremde öldü. Depremden canlı kurtulmasına rağmen daha sonradan kaybolan çocuklarımız da oldu. Bunların durumları ile ilgili şeyler yerel medyada konuşuldu. Ben daha fazla insanların zihnini işgal etmemek, meşgul etmemek adına bu teferruata girmemeyi tercih ediyorum. Dolayısıyla bugünkü ikinci haberimize geçelim. Bugün fıkha konu olan ikinci haberimiz İstanbul'da galiba bir vatandaş akan trafikte, devam etmekte olan trafikte, yani aslında görüldüğü gibi fotoğrafa bakacak olursanız, yani arıza şeridi denilen bir şerit var orada, boşta, yani orada da yapabileceği bir ameli, bir ibadeti, namazı bilerek birinci şeride geçerek namaz kılmayı tercih eden bir kardeşimizi görüyoruz. Bu medyaya düştü. Olumsuz sonuçları olarak da ele alındı. Çünkü sokaklar namaz kılma mekanı değildir. Caddeler hiç değildir. Elbette Peygamber Efendimiz küllü arzun mescidün buyurmuş. Yani bütün yeryüzü mescittir buyurmuş. Her yerde namaz kılınabilir. Ama aynı peygamber deve yatağında namaz kılmak konusuna gelince deve yatağında namaz kılmayın da buyurmuş. Neden? Çünkü orada namaz kılarken insana deve zarar verebilir. Onu kulağını, kafasını ısırabilir ya da beline, bacağına tekme atabilir. O yüzden de burada namaz kılınmamasını tavsiye etmemiş. Bu çerçevede cadde üzerinde namaz kılınmaz. Bu kılınan namaz bütün mezheplere göre namaz kılınmayacak bir yerde namaz kılınması Hanefilerin dışındaki <coughs> mezheplere göre geçersizdir. Bu namazın iade edilmesi gerekir. Hanefilere göre namaz kılınması yasaklanan yerde kılınan namaz rükün şartlarına uygun olarak kılınmışsa o namaz kerahatle birlikte caizdir. Üç yerde namaz kılınmanın yasaklandığını görüyoruz. Birisi kabristan, kabirler, birisi hamam, yani insanların temizlik yaptığı yer, birisi de hayvan ağılı gibi insanların hem necasetten tahareti sağlayamayacakları hem de hayvanların kendilerine zarar verebilecekleri ortamlardır. Bu cümleden olmak üzere şehirlerin caddeleri ve sokakları da hayvan ağılına kıyasla insanların zarar görebileceği yerlerdir. Yani mesela burada ben bu video, tabii video olarak aktarmak, paylaşmak mümkün olmuyor.
Çünkü YouTube'da işte 10 saniyeyi geçince video telif vesaire gibi şeyler diyorlar. Bu namaz kılan kardeşimiz demeyeceğim, namaz kılan din suistimalcisi, dinini suistimal eden vatandaş ayakkabılarını arkasına koymuş, birinci şeride namaza durmuş. Videosunu izledim. Tadili erkana da riayet etmiyor. Yani öyle yatıyor, kalkıyor, namaz kılıyormuş gibi gösteriyor. Akan trafikte arabaların çoğunluğu bu şeritten gelen arabalar önce hızlı geliyorlar, sonra bunu görünce de trafiği aksatıyor. Birbirlerine kaza yapacak duruma da geliyorlar. Bu bir ahlaksızlıktır. Bu şekilde bir namaz yoktur. Bu namaz da değildir. Bu namaz da değildir. Bu işi yapan, bu eylemi yapan şahıs amacı namaz kılmak falan değil. İnsanları rahatsız etmek, namazı dan kılıyormuş gibi kendisini göstererek insanların huzurunu kaçırmaktır. Böyle bir namaz olmazdır. Hiçbir mezhebe göre de böyle bir namazın geçerliliğinin olmadığını söylemeliyiz, söyleyebiliriz diyelim. Bu haftanın benim gündemime aldığım konulardan bir diğeri de İstanbul'da Adliyesi'nde gerçekleşen terörist saldırı. Daha önce herhangi bir terör örgütüne girmiş, mensup olmuş ve o terör örgütünün idarecilerin yönlendirmesiyle adliyede masum, yani suçlu olabilir veya herhangi bir sebeple adliyede bulunabilir, insanları öldürmeye yönelik bir faaliyete girişen iki kişiye kahraman Türk polislerimiz müdahale ettiler ve onları hak ettikleri cezayı vermiş oldular. Yani ölümü hak ettiler mi diye sorarsanız, evet, silahla siz masum insanların bulunduğu yere ateş açar saldırırsanız onları korumakla görevli olan polis hem kendisini hem de onları korumak adına size karşılık verir. Ölürseniz de geberip gitmiş olursunuz. Polisimiz eline sağlık. Allah zeval vermesin. Dermanı bütün insanlarımızın canını korumak adına kendisini öne çıkararak bu iki vatan hainini cezalandırmıştır. Allah polisimizin emeklerini zayi etmesin diyoruz. Çok şey bir tutum. Bu tür terör eylemiyle gerçekleştirmek adına insanların canlarına, mallarına yönelik saldırılarda bulunacak alçakların bu tür eylemler cezasız bırakılması düşünülemez. Polisimize ellerin dert görmesin diyoruz. Ve bir sonraki haberimize geçiyoruz. Bir sonraki haberimiz Kazakistan'dan bir haber, ilginç bir haber. Kazakistan'da pedofili denilen, yani küçük yaşta çocuklara cinsel yönden taciz veya saldırıda bulunan insanlara hadım etme cezasının kabul edildiğine dair bir haber medyaya düştü. Fıkıh da ilgilendirdiği için ben de bu haberi konu edindim. Habere göre küçük çocukların, yani evlenme çağına gelmemiş küçük çocukları cinsel yönden taciz eden, onlara eğilimli olan insanlar bu eylemleri yaptıkları zaman cezalandırılmaları hadım etmek şeklinde olacak ve böylece bir daha bu tür suç işleyemeyecekleri gibi başka insanların masum çocuklarına da saldıramayacaklar. Kazakistan hükümeti böyle bir karar aldı, böyle bir cezalandırma biçimini tercih etti diyelim. Elbette bu tartışılabilir. Yani İslam hukuku açısından bir kimsenin suçunun cezalandırılmasının farklı nitelikleri vardır. Cinselliğe yönelik suçlar da başta zina olmak üzere İslam hukukunun ana kaynakları kitap ve sünnette cezaları belirlenmiştir. Zinanın cezası bellidir. Livatanın cezası bellidir. Taciz, tecavüz saldırının cezası konusunda İslam hukukçularının farklı yaklaşımları vardır. Bu tür bir ceza hiçbir mezhep tarafından ön görülmemiştir. Bu insan doğasına aykırı da bir ceza olarak duruyor. Ancak bunun önüne geçmek için tedbir kabiliğinden alınmış bir ceza olarak onaylanması söz konusu olabilir. Ama fıkıh bakımından baktığımızda bu cezanın ağır bir ceza olduğunu söyleyebiliriz. İnsanlar hayatlarında suç teşkil eden eylemler yapabilirler. Bunların cezası işledikleri suça denk olmalıdır. Ondan daha ağır olmamalıdır. Bu tür pedofili vakalarında bu insanların cinsel yönden küçük çocuklara saldırganlık veya onlara eğilimli olmaları, onların psikolojik hasta, tedavi ihtiyacı olan hasta olabilecekleri düşüncesini de göz önünde bulundurmamızı gerektirir. Dolayısıyla bu cezanın ağır bir ceza olduğu kanaatini taşıyorum ben. Ama gene de Kazakistan böyle bir karar vermiş. Bu pedofili suçlarına eğilimli olan veya işte insanların bizim ülkemizdeki gibi tamamen cezasız kalması da doğru değil. Ama bu şekilde bir cezalandırmanın da doğru olmadığını düşünüyorum. Şimdi Gelelim bir başka gündemi de yer alan haberlerden birine. İşleri Yüksek Kurulu, Diyanet İşleri Başkanlığı Din İşleri Yüksek Kurulu 2024 yılı fitre bedelini 130 lira olarak açıklamış. Bu da gündeme düştü. 130 lira 2024 yılında kişi başı, biliyorsunuz fitre sadakayı fıtır olarak geçer. Bir kimsenin bir günlük doyum miktarıdır. Bu da sabah ve akşam yemeği miktarıdır. Bugün 130 liraya bir insan sabah ve akşam, yani hem kahvaltı, sabah yemeği hem akşam yemeğini yiyebiliyor mu diye sorarsak doğrusu buna çok içimiz rahat olarak evet cevabını vermeyiz. Fitre miktarının açıklanması Ramazan'a mahsus bir durum olarak da düşünülebilir. Ramazan'da bir ay var. Bir ay içerisinde ekonominin ve gıda fiyatlarının artmayacağının bir garantisi de yok. Dolayısıyla bu 130 lira miktarının ben tabii kanaati olarak söylüyorum yeterli olmadığını düşünüyorum. Çünkü bugün bir lokantaya gitseniz en az 60-70 liraya çorba içersiniz. Bir yemek yediğinizi düşünürseniz bu yemekte 70-80-100 lira aşağı olmaz. Dolayısıyla çorbayla yemek, sulu yemek 170 lira civarında tutar. Dolayısıyla bu rakamın benim kanaatim 200 lira civarında olması gerekir. Ama Diyanet İşleri, Din İşleri Yüksek Kurulumuz Diyanet'in sitesinden bunu 130 lira olarak duyurdu. Burada tabii fitre ile fidyeyi karıştırmayalım. Fitre Ramazan bayramından önce, Ramazan içerisinde Ramazan bayramından önce fakirlere verilen ve onların da Ramazan bayramı günlerinde işte ihtiyaçları olan elbise gibi, ayakkabı gibi veya çoluk çocuğuna bir gıda maddesi alabilmesi için fakirlere verilmesi için tavsiye edilen, Hanefilere göre vacip kabul edilen bir ameldir. Ama bir de fidye var. O da bir fakir doyumu, sabah akşam yeme miktarıdır. O Ramazan'da oruç tutmaya güç yetiremeyen, yaşlılığından dolayı ya da müzmin hastalığından dolayı oruç tutturmaya güç yetiremeyen kimsenin oruç tutamayacağı doktor raporuyla da kesin ise bu kimselerin vermesi gereken miktardır. O da fidyedir. O da aynı miktardır. Benim kanaatim onun da 200 lira civarında olması gerekir. Bu hafta Diyanet'le ilgili gündeme düşen bir diğer haber de doğrusu benim çok hoşuma gitmedi ama Diyanet'in Türk olmayan insanlara uluslararası düzlemde burs verdiğinin duyurusunun yaptığı bir haber. Bu habere göre Diyanet İşleri Başkanlığı 2024 yılı 15 Ocağı ile 29 Şubat'ı arasında başvuran Türk olmayan Müslüman kardeşlerimize Anadolu İmam Hatip Lisesi veya İlahiyat Fakültesi ya da lisansüstü eğitimi için burs verme programına almış. Bunun duyurusunu yapıyor. Ben de Diyanet haberi olduğu için burada onu aktarmış olayım. Diyanet'le ilgili bir diğer haberde Diyanet İşleri Başkanlığı'nın 2023 yılı sonlarında yapmış olduğu bir anketle ilgili gazetelerde çıkan değerlendirmeler oldu. Bu çok önemli bir haberdi. Diyanet İşleri Başkanlığı bünyesinde çalışmakta olan imam, Kur'an kursu hocası, murakip vesaire görevler arasında bir anket gerçekleştirdi ve bu ankete göre Diyanet'te çalışanların %80'i, yani ankete katılanların, çalışanların demeyelim, ankete katılanların %80'i Diyanet'te torpil ve kayırmacılığın bulunduğu kanaatinde olduğu, %32'sinin de Diyanet'in Türkiye'de İslam dinine ilişkin en etkin ve saygın kurum olduğu iddiasında hayır cevabını verdiği, yani Diyanet'in en saygın kurum olmadığı görüşünde olduklarına dair bir haber. Bu habere göre Diyanet çalışanların %85'i gene Türkiye'de dini duyarlılıkların 5 yıl öncesine göre daha azaldığını raporda ifade ediyorlar. Ayrıca son 5 yıl içerisinde Diyanet'in daha kötüye gittiğini söyleyenlerin oranının %37,4 olduğu, cemevlerini ibadethane görmeyenlerin oranının %60,1 olduğu, adalet konusunda memnuniyetsizlik ifade edenlerin oranı %38-40'a yakın olduğunu, eğitim hizmetlerinden memnun olmayanların oranının da %18'lere geldiğini bu haberden öğreniyoruz. Burada tabii Diyanet İşleri Başkanlığı'nın Memur Sen'e bağlı Diyanet Sen'in 6406 din görevlisi arasında yaptığı bir anketten bahsediyoruz. Bunların önemli bir kısmını Diyanet'in %48, yani yarıya yakın bir kısmının Diyanet'in özerk olması gerektiği kanaatinde olduğu sonuç çıkıyor. Diyanet'in özerk olması deyince yani hükümetten bağımsız gibi yüksek bir rakam gibi gözüküyor ama doğru bir anlayış olmadığını söyleyebilirim. Ayrıca Memur Sen'e bağlı Diyanet Sen'in Genel Başkanlığı'nda bu rapor yapmış oldukları anketi rapor halinde Diyanet İşleri Başkanlığı'na ilettiğini görüyoruz. Ve tabi bu özerklik istemek falan büyük bir haber şeklinde karşımıza çıkmış oluyor. Diyanet'te özerklik ile kastedilen Diyanet'in bağımsız olması, özerklik hükümetten bağımsız olmalı. Diyanet İşleri Başkanı elbette hükümetten bağımsız olmalı. Allah'ın emirlerini, din hususundaki emirlerini insanlara herhangi bir endişesi olmadan güvenlik içerisinde iletmesi ve Allah'ın emirlerini ve yasaklarını hiç kimseden çekinmeden dile getirmesi gerekir. Ama Diyanet İşleri Başkanlığı kurumu Türkiye Cumhuriyeti Devleti Cumhurbaşkanlığına bağlı bir kurum olmaya devam etmelidir. Özerklik dediğiniz zaman sanki bir tarikatmış gibi, cemaatmiş gibi bir izlenim çıkar. O zaman etkisi ve etkinliği azalır. Diyanet'in arkasında devletin gücü ve otoritesi olmalıdır. O yüzden özerklik anlayışı Diyaneti zaman içerisinde ortadan kaldırma, yok etme projesinin bir zemini olarak düşünülebilir. Zaten haber yapan gazetelere de baktığımızda Diyanet'in gereksizliği gibi bir anlayışa sahip gazeteler olduğunu görüyoruz. Bu hafta fıkıh gündeminde yer alan konulardan biri de hırsızlık suçuyla ilgili bir haber. Hırsız, eve giren hırsızı ev sahibi yakalamış. Yakaladıktan sonra da onu götürmüş, emniyete teslim etmiş ve evine dönmüş. Emniyette sorgulanan hırsız kısa bir süre sonra tekrar 5 saat sonra mesela kendisini yakalatan adamın evine gitmiş ve ev sahibini bıçaklamış. Elbette şimdi burada bu akıl alacak gibi bir şey değil. Yani hırsızlık suçundan yakalanmış bir kimsenin salı verilmesi aynı gün, yani 3-5 saat içerisinde salı verilmesi ve aynı adamın gidip de ev sahibine bıçaklaması hakikaten akıl alacak bir şey değil. Tabii burada hırsızlık suçu ile bıçakla insan yaralama veya öldürmeye teşebbüs etme suçu farklı suçlardır. Önce onu söyleyelim. Hırsızın yakalanmasından sonra hırsızlık fiilinin tekemmül etmesi suçlunun cezalandırılmasını gerekir. Yani evde yakalanmış olması hırsızlık için girdiğinin göstergesidir ama eşya almamışsa hırsızlık fiili tekemmül etmez. O yüzden kanunlara göre bu kimsenin salı verilmesi, yani hırsızlık suçunu işlediği ispatlanmadığı için salı verilmesi gerekir. Bütün bunlar tamam ama bu kimsenin gidip bu eylemi yapması tabii bu polislerin de veya diğer insanların da şeyini aşan bir durumdur. O yüzden de İlginç bir haber olduğu için aktarmış oldum ama gene bununla ilgili bağlantılı bir başka haber daha var. Bir gazeteci köşe yazarının tespitlerine göre hırsızlık suçunda patlama var ve gasp suçunda da yükseliş var. Ekonomik kriz yüzünden hırsızlık olaylarının %51 oranda arttığını ve gasp olaylarının da son derece yüksek bir seviyeye geldiğini köşesinde yazmış Erdoğan Süzer isimli köşe yazarı. Ben bu yazıyı önemli gördüğüm için, bu tespiti önemli gördüğüm için fıkıh gündemi konusuna almak istedim. Burada tabii ekonomik kriz insanların gelirlerinin masraflarını, harcamalarını karşılayamaması sonucu ortaya çıkan açıklığın kapatılmasını sorun olarak gündeme getiriyor. Bazı insanlar bunu pratik yoldan çözmek için hırsızlık olaylarına başvurabiliyor. Hırsızlık sorununun artmasının sebebi bu. Yani bir diğer sebebi tabii biz klasik olarak İslam eğitimleri almış insan olarak toplumun yardımlaşma ve zekat sadaka müessesesinin sağlıklı olarak işlemeyişini hemen buna ekleyerek hırsızlık suçunun artmasını buna bağlayabiliriz. Ve bunu bir inanç düzleminde bağlayan insanlar da insanlar zekatını vermiyor, Allah da hırsızlık kanalıyla onlardan zekatını alıyor şeklinde de yorumlayabilirler. Bunların hepsi yorum ama benim buradaki kanaatim şu: İnsanlar çalışıp kazanıp helal yoldan evlerini geçindirmek yerine kolay yoldan hırsızlığa yönelerek insanların mallarına gizlice almaya yöneliyor. Bir kısmı da daha kabadayı olup silahla, bıçakla veya başka kesici, delici, öldürücü aletlerle insanları yok etmeye ve onların canlarına, mallarına kastederek mallarını almaya yöneliyorlar. Bu insanımızın tembelliğinin arttığını, Allah'a olan itikadının, inancının zayıflığının göstergesi olarak değerlendiriyorum ben. Yani ekonomik kriz elbette var. İnsanların gelirleri giderlerini karşılamıyor. Evet doğru. Ancak bunu telafi etmenin yolu başkasının helal malına saldırmak, canını tehdit ederek malını eline almak değildir. Çalışıp, daha çok çalışıp gerekirse eksikliğini giderme yoluna gitmektir. Evet, bu hafta gündeminde yer alan bir diğer konu da dün belgesel olarak Adnan diye bir belgesel yayınlandı YouTube'da. Epeyce izlendi. Ben de izledim. Gerçekten çok vahim iddialar var. Bu vahim iddiaların başında da bu Adnan Oktar isimli şahsın kurmuş olduğu örgütün insanların daha evlilik çağına gelmemiş, rüştüne ermemiş 18 yaşına ulaşmamış kız çocuklarını zorla tutarak ailelerinden kopardıklarını ve onlara hem cinsel yönden hem de maddi yönden işkenceler yaptıklarını anlatan bir video gündeme geldi. Ve bu çerçevede bu haberin, belgeselin diyeyim, belgeselin gerçekten çok önemli olduğunu ve burada anlatılanların eğer doğru ise gerçekten vahim olduğunu ve ülkemizde insanlarımızı haksız yere hem kız çocuklarını ellerinde tutan hem de onların mallarını silah, tehdit, gasp vesaire yoluyla ellerinden almaya çalışan bir teşkilatın, suç şebekesinin olduğunu açıkça görmüş olduk. Bu gerçekten çok vahim bir şey. İşte Elvan Koçak isminde bir gurbetçi kardeşimiz iki kızının ve karısının bu şebekenin eline düşmesini gündeme getirerek kızlarını kurtarmak için çabalıyor. Çabalaması neticesinde devletin yetkili kurumlarının da zaten bu şebekeyi incelemeye aldığı ortaya çıkıyor ve sonuçta bu vatandaşın ve kurduğu şebekesinin yakalanarak hapse atıldığını ve hala davalarının devam ettiğini, 8 bin mi 10 bin yıl ceza verildiğini görüyoruz. Ancak belgeselde dikkatimi çeken bir şey oldu. Polisler diyorlar ki biz sadece görünen, yani buzdolabının görünen kısmını aldık. Bu şebeke hala devam ediyor dışarıda ve devletin içerisinde bile veya büyük makamlarda bile etkileri olabilen bir teşkilat olduğundan bahsediyorlar. Bu gerçekten çok vahim bir şeydir. O yüzden bunu da bugün konu edinmek istedim. Geçtiğimiz hafta gündeminde yer alan bence önemli olaylardan biri de 2015 yılında terör örgütü tarafından kaçırılarak 2010 Şubat 2021 yılında şehit edilen Semih Özbey, Astsubay Semih Özbey kardeşimizi anmak görevimiz oldu. Hem Malatyalı bir çocuğumuz, öyle diyeyim, 93 doğumluymuş. 2015 yılında terör örgütünün eline düşmüş ve 2021 yılında kahpece bu çocuğumuzu katletmişler. Bu çocuğumuza Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyorum. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Geçtiğimiz haftanın üzücü haberlerinden biri de Erciyes Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Mezhepler Tarihi Anabilim Dalı öğretim üyelerinden Profesör Doktor Yusuf Benli Hoca'nın vefat etme haberi oldu. Hepimiz üzüldük. Yusuf Hoca kendisi sevilen, herkes tarafından sevilen, sayılan değerli bir ilim adamıydı.
Fakat işte kolon kanseri denilen bir illete yakalanmış, ameliyatta olmuş. Ameliyatın neticesinde iyileşmeye de başlamış, 1-2 gün olmuş ama ancak kalbinden veya beynine pıhtı atması sebebiyle Hakk'ın rahmetine kavuşmuş, vefat etmiş. Yusuf hocamıza tekrar Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyorum. Böylece değerli izleyenler, bu haftanın fıkıh gündemi konusunda tamamlamış olduk. Videoyu beğenmeyi ve dostlarınızla paylaşmayı ihmal etmeyin. Herkese iyi günler diliyorum.